Merhaba sevgili ikizler. Çevrenizde keyifli sohbetler yapacağınız, hatta boş vakitlerinizi kısa da olsa gezilerle değerlendirebileceğiniz bir gündesiniz. Hareketli ve sosyal olan yönünüz bugün çevreniz tarafından fazlasıyla tatmin olabilir. Bugün dört Haziran iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Yeni girişimler yerine eski konular ve rutin işlerle ilgilenebiliriz. Keyif aldığımız kavramlar, hobiler, eğlence ve sanatsal faaliyetler daha fazla ilgimizi çekebilir. Saç, makyaj, estetik ve bakımla ilgili konulara da zaman ayırabiliriz. Balık burcundaki Neptün ve Boğa burcundaki Venüs arasındaki sekstil açı genel olarak ruhsal ve sanatsal konularda destekleyici olabilir. Çevremize karşı daha duyarlı olabilir, yardım faaliyetlerinde bulunabiliriz. Keyif ve rahata düşkünlük artacağından tembellik de ortaya çıkabilir. Ay akşam on yedi yirmi birde Başak Burcu'na geçiş yapacak.